Rusya'nın Ukrayna'ya işgal amaçlı girmesinin ardından sürekli akıllara gelen, olması ihtimali de en korkunç senaryolardan daha korkunç olan bir soru akıllara gelip duruyor. 90'lar öncesi iki kutuplu dünyada dahi bu kadar konuşulmayan bir ihtimalden bahsediyorum. Nükleer savaş çıkar mı? Pek tabii böyle bir ihtimal en sert durumlarda bile pek olası gözükmüyor. Tabii her ihtimali de hiç olmayacak diyerek kestirip atamayız. Açıkçası son yıllarda yaşadıklarımızı düşününce insan her ihtimale karşı gayet duyarlı oluyor. Ben de sizlere olur da nükleer bir savaş olursa milyonlarca, hatta belki de milyarlarca ölümün yanı sıra nasıl sonuçlarla, daha doğrusu nasıl felaketlerle karşılaşacağımızı özet bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikli olarak nükleer bir savaş sonrası insanlarda genetik değişimler başlayacak. Hatta bu durum savaştan ve radyoaktif serpintiden yüzyıllar sonrasına dahi sürecek. Bu genetik etkiler öyle yüzlerce binlerce değil, milyonlarca insanı etkileyecek. İnsanlık gen havuzu ciddi anlamda büyük bir kalite kaybı yaşarken baya baya biçimlerde değişiklikler dahi olabilecek. Nükleer savaşın ardından çevre, yani dünya ekolojisi de çok etkilenecek. Ekolojik sistemler düşünülenden çok daha karmaşık sistemlerdir. Açıkçası nükleer savaş sonrasında ne gibi çevresel değişimlerin olacağı tam olarak tahmin edilisi değil. Bu sebeple uzmanların daha önceki dönemlerde yaptığı varsayımlar üzerinden konuşacağım. Malumunuz nükleer savaşın ardından dünya üzerinde önemli bir nüfus değişimi, daha doğrusu azalışı olacak. Bu durumda da daha az endüstrileşme olacak. Bu çevre için ilk başta kulağa iyi bir şeymiş gibi gelse de işin aslı hiç öyle değil. Evet, belki endüstriyel gazların azalması küresel ısınma hızını azaltabilir. Ama radyoaktif serpinti suları toprağı önemli oranda kirletecek. Bu durumun insan yaşamını nasıl etkileyeceği ise malumunuz. Bir de nükleer patlamalar sonucu oluşacak toz ve duman bulutları atmosferin en üst katmanlarına yayılarak gezegende çok etkin bir soğumaya sebep olacak. Hatta buna uzmanlar tarafından bir isim bile verilmiş: nükleer kış. Tabi böylesi bir soğuk, iklim değişikliklerinin yanı sıra birçok tarımsal ürünün yok olmasına da sebep olacak. Haliyle soğuk ve açlık, nükleer savaş sonrası insan neslinin bayağı bir azalmasına neden olacak. Ayrıca yine aynı patlamalar sırasında ortaya çıkan ısı aşırı miktarda nitrojen oksit gazının salınmasına sebep olacak. Haliyle bu yoğunluktaki nitrojen oksit ozon tabakasını eksiltip nükleer savaş sonrası hayatta kalan insanların yüksek miktarda mor ötesi radyasyona maruz kalmasına sebep olacak. Yani bazı insanlar nükleer savaşın radyasyonundan kurtulsa dahi ilerleyen zamanlarda radyasyondan kaçamayacak. Tabi bir de diğer canlılar üzerindeki etkileri var. Dünya fotosentez olanaklarının azalması sebebiyle bitkiler de dahil dünya üzerindeki birçok canlı türü azalacak. Hatta bu değişim bazı zararlı böceklerin çok fazla yayılmasına, bu da insanlığın farklı bir şekilde etkilenmesine sebep olacak.
Nükleer savaş sonrası kalan dünyada ekonomik olarak çok büyük değişimler de olacak. Nükleer bombalar ve arkasından yaşanacaklar sebebiyle oluşacak kitlesel ölümler vasıflı çalışan sayısını çok azaltacak. Birçok iş kolu ve özellikle üretim tesisleri yok olacak. İnsanlar uzun süre sığınaklarda ve yer altında yaşayacağı için yeniden yapılanma gereksinimi ertelenecek ve inşaat sektörü büyük oranda bitecek. Böyle bir savaş sonrası petrol kaynakları da yok olacağı için lojistik büyük zarar görecek, ham madde ve üretim eksikliğinden ekonomiler tarihte görülmemiş şekilde çökecek. Tabii ekonomi gibi bir alanın nereye sürükleneceğini tahmin etmek hiç olası değil. O yüzden burada oluşabilecek birçok sonucu sayamadığımız da aşikar. Ayrıca ekonomiden konuşuyoruz ama nükleer savaş sonrası bütün ulusal devletlerin yok olması, hatta devlet sisteminin tarihten silinmesi dahi olası. Belki de insanlık post apokaliptik, distopik bir evrende sadece hayatta kalma amaçlı bir tür haline gelebilir ve ekonomi bildiğimiz sistemlerin çok dışında bir biçime dönüşebilir. Hazır insanlıktan konuyu açmışken bir de genel insan sağlığının nükleer bir savaş ertesinde nasıl bir hale geleceğinden bahsetmemek de olmaz. Bildiğiniz üzere konu sağlık kalitesi ise geçmiş ve günümüz arasında çok büyük farklılıklar var. Tıp biliminin gelişimi insan ömrünün uzamasına ve hastalık sebepli ölümlerin azalmasına sebep oldu. Tabii tıp bilimi sadece bilgiyle değil, aynı zamanda mühendislikle ve ilaç sanayisiyle büyüyen bir olgu. Nükleer bir savaş sonrasında saydığım bu iki faktör de büyük ölçüde zarar görecek haliyle. Yani radyasyona maruz kalmış, psikolojisi bozulmuş, fiziksel olarak hasar görmüş ve açlık tehlikesindeki insanların tedavi imkanları neredeyse ortaçağ kalitesinde olacak. Ayrıca son birkaç senedir pençesine düştüğümüz salgın gibisinden onlarcası insanlığın başına bela olacak. Ne yazık ki bu sefer korunmak o kadar da kolay olmayacak. Ayrıca diyaliz makinesi gibi yaşama imkanı medikal desteğe bağlı birçok insan hayatını kaybedecek. Nükleer savaş sonrasında insanların sosyal hayatları da kökünden değişecek. Bu değişiklikler hakkında kesin bir şekilde konuşmak güç ama çok radikal olacakları aşikar. İnsanlık çok büyük bir buhrana girebilir. Bilim insanları ve politikacılar katledilebilir. Hatta kitlesel katliamların olması bile olası. İnsanlık teknolojiden kopabilir ve ekolojik anarşist bir düzene evrilebilir. Kıyametten hallice bir nükleer savaş sonrası toplumlar ya daha özgürlükçü ya da tam tersi de olabilir. Belki de daha otoriter, hatta özgürlük karşıtı bir düzen dahi kurulabilir. Dediğim gibi özellikle insanlığın sosyolojik olarak nasıl bir duruma geleceği belirsiz. Ancak çok büyük bir değişim yaşanacağı kesin.
Rusya-Ukrayna savaşı sonrası yapmaya karar verdiğimiz bu video belki de içinizi şişirmiş ve moralinizi bozmuş olabilir. Bunda da haklısınız. Temennimiz bir an önce barış dolu bir dünyaya kavuşmak ve bu saydığımız ihtimallerin sadece bu videoda kalması. Tekrar görüşmek üzere.